Merhabalar, yirmi üç Ekim iki bin yirmi iki saat sıfır üç elli altı Merkür Satürn ile üçgen açı yapıyor. Bu transit iyi konsantrasyon ve detaylara dikkat ile ciddi bir zihin çerçevesi verir. İşlerinizi düzgün, hatasız ve zamanında yaparsınız. Bu nedenle de çalışmak veya vergilerinizi ödemek, önemli kararlar almak ve ciddi tartışmalar, müzakereler ve iş anlaşmaları yapmak gibi işler için iyi bir zamandır. Sağduyu ve pratik sonuçlara yönelik bir gözle aynı zamanda uzun vadeli planlar yapmak ve özellikle de gayrimenkul ve hisse içeren sözleşmeler imzalamak için iyi bir zamandır. Şu anda başkalarına taahhütlerde bulunma konusunda da emin olabilirsiniz. Yani taahhütte bulunabilirsiniz. E, aklınıza ne koyarsanız koyun, e, kalıcı sonuçlara ve başarılara yol açmalıdır. E, yeni arkadaşlıklar ve ortaklıklar kalıcı ve güvenilir olmalıdır. Kendinizi sigorta ve e, vasiyet gibi aile meseleleriyle ilgilenirken bulabilirsiniz. E, tavsiye almak için büyüklerinizle sohbet etmek veya gençler e, için bir akıl hocası veya rehber olmak için de iyi bir zaman. E, daha fazla otorite ile karşılaşabilir ve başkalarının saygısını kazanabilirsiniz. E, saat sıfır dört yirmi dörtte e, Ay Terazi burcuna geçiş yapıyor. E, evlilik ve ilişkilerde sorunları gidermenin tam zamanı. E, eşinize kendinizi daha yakın hissedip e, onunla daha olumlu ilişkiler içine girebilirsiniz. E, hayatınızda denge kurmak isteyeceğiniz günler, e, duygularınız kur yapmanın, kendini ağırdan satmanın zamanının geldiğini söylüyor. E, ilişkinizdeki pürüzleri düzeltmek için daha romantik ve çekici davranabilirsiniz. E, tepkileriniz her zamankinden daha kibar ve nazik olacaktır. Eşinize ya da partnerinize karşı kendinizi yakın hissedersiniz. E, duygular e, bu dönemde genellikle iyi e, dengelenir. E, affetmek ve unutmak normalden daha kolaydır. E, ayın Terazi burcuna geçişi aynı zamanda genellikle sanata veya e, diplomasiye artan ilginin eşlik ettiği bir e, huzur ve güven, e, güvenlik zamanıdır. E, kişisel e, düzeyde de terazi ay geçişi e, romantik, nazik, kibar ve sempatiklik verecektir. Bu transit sırasında sevgi dolu sözler kolayca söylenir. Ancak e, bir şeyden kurtulmak da çok kolaydır. E, Terazi ay transiti enerjileri insanların başkalarının e, duymak istediklerini, düşündüklerini söylemesiyle e, biraz saf ve kolayca yönlendirilebilir. E, bazen e, samimiyetsiz olmak istesen, isteseniz de samimiyetinizi hani samimi olmak isteseniz de samimiyetinizi gösteremeyebilirsiniz. Ay Terazi burcundayken sevgilinize onu ne kadar çok sevdiğinizi söyleyin. E, evlenin veya işte nişanlanın, birini affedin, a, e, af dileyin. E, savaşan arkadaşlar, kavga eden arkadaşlar veya aile bireyleri varsa arabuluculuk yapın. Daha adil bir gelecek için çaba gösterin. Kendinizi güzelliklerle kuşatın. Daha büyük düşünün. E, ardından Venüs'ün Akrep Burcu'na geçiş yaptığını göreceksiniz. Saat on elli ikide Venüs Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. yirmi üç Ekim on altı Kasım iki bin yirmi iki tarihleri arasında Venüs Akrep Burcu'nda olacak. Bu dönem derinlerden tutkulu ilişkiler için idealdir. Venüs için oldukça duygusal bir pozisyon, tutkulu, şehvetli ve yoğun bir enerjidir. E, ilişkileriniz sizin için son derece önemlidir ve bazı ilişkilerin sizi tükettiğini hissedebilirsiniz. Özellikle varsa ortaklarınıza körü körüne inanmak sizin için son derece zor olacaktır. Akrep Burcu'ndaki Venüs transitinde e, içine çeken, derinlerden ilgi uyandıran e, dramatik zevkler, etkinlikler, projeler ve sanat ararsınız e, veya bunlara yönelirsiniz. E, derin, rahatsız edici, gizemli veya olağan dışı şeyler şimdi daha çekici gelebilir. Çok savunmasız olma veya e, kendi gücünüzü başkalarına bırakma e, korkularınız ortaya çıkabilir. Çok hassas ve tutkulu olabilirsiniz ama üzüldüğünüzde başkalarını tamamen e, dışlayabilirsiniz. Akrep e, ya hep ya hiç e, enerjisidir. Bu nedenle de sıradanlığı ve yüzeyselliği e, küçümsemek e, sizi canlı hissetmeniz için krizler e, yaratmaya zorlayacaktır. Özellikle bir temsilci, destekçi veya ortak olarak başkalarının yeteneklerini veya kaynaklarıyla çalışırken finansman sağlamak için de uygun bir dönem olacak. Saat on üç otuz altıda Güneş Akrep Burcu'na geçiş yapıyor olacak. Güneş yirmi üç Ekim yirmi iki Kasım iki bin yirmi iki tarihleri arasında Akrep Burcu'nda bulunacak. Eğer Akrep Burcu doğumluysanız şimdiden doğum gününüzü kutluyorum. Akrep E, samimi e, ve derinlik işaretidir. Akrep Güneş ile basitçe e, meselelerin üzer, özüne inmek istersiniz. Sıradanlığı e, temin etmez. E, gizli, tabu, sır veya bastırılmış olan her şey sizin ilginizi çekecektir.
Terazide eşitlik ve adalet için çabaladınız ancak akrep içgüdüsel olarak hayatın adil olmadığına inanır. Stratejiyle ve doğru zamanda bazı şeyleri kendinize saklamanın değerini bilerek gelişmeniz daha olasıdır bu dönemde. Yeniden kullanım, geri dönüşüm, kurtarma ve dönüştürme çabalarınız başarılı olabilir. Özellikle organize etme, araştırma ve analiz etme konusunda başarılı olursunuz. Zorluklara ve krizlere çekilebilirsiniz ve kendinizi iyileştirmeye, düzen, düzeltmeye ve yönlendirmeye veya yönetmeye mecbur hissedersiniz. Derinlerinizden gelen içinizde işlemiş seslere kulak verme zamandır. Korktuğunuz ama yine de üstüne gitmekten geri kalamadığınız işlere yo- yoğunlaşmanız gerekecek. Hırsınızı, kıskançlığınızı yenmelisiniz. Zorunlu durumlar yoksa operasyonlardan, ameliyattan kaçınmak yerinde olur diyorum ve size güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.